Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Müşteri işlemlerinde listeleme işlemini yapmıştık. Şimdi kaydet kısmına gelelim. Aynı şekilde ürün işlemlerindeki kaydet kısmını buraya aktarıverelim arkadaşlar. Ee, ürün işlemlerinin isterseniz tasarım kısmından buradaki kaydet içerisindeki kodları alalım arkadaşlar. Copy. Gelelim. Yapıştıralım. Şimdi burada bizim neler var? T X T ad, T X T soyad. Bunları o şekilde değiştirelim. Daha sonra e, adres. Yani burada bilgilerin tam girilmiş olması gerekiyor. T X T adres. Daha sonra veya T X T e, telefon boşsa. Yani bunlar boş geçilmesin. Lütfen tüm alanları giriniz desin. Tamam. Daha sonra bu durumlar doluysa else'ye girecek. Bir nesne ürettik. T B L ürünler değil, müşteriler. <clears throat> Müşteriler nesnemizin verilerini alalım. E, ad, soyad, e, adres, telefon. Bunları güncelle değiştiriyorum arkadaşlar. Telefon. Başka bir şey yoktu sanırsam. Durumu da true olacak. Tamam. Şimdi int parse'a gerek yok. Direkt T X T soyadın text'i tamam. Adresi de aynı şekilde T X T adres text tamam. Kullanıcının girdiği değerler yani. Telefonda aynı şekilde T X T telefonun text. Durum true olacak. Ürünler değil, müşteriler tablosuna ekle ve daha sonra save change diye kaydet. Kayıt yapıldı mesajını versin ve son durumda listeleme fonksiyonu tekrar tekrar çağırsın. Deneyelim arkadaşlar hemen. Admin bir iki üç giriş. Tab'la ilerliyorum arkadaşlar. Boşluğa basıyorum. Şimdi mesela şu an kayıt yapmaya çalışacağım. Lütfen tüm alanları girin dedi. Girelim. Adımız Saliha Mesut Mustafa'ydı. Beyza Şahin, adres Konya Selçuklu diyelim. Telefon rastgele bir numara giriyorum arkadaşlar. Şimdi kaydet diyelim. Kayıt yapıldı dedi. Gördüğünüz gibi buraya kaydımız geldi. Tıkladığım zaman veriler geliyor zaten. Listele dersem temizliyor. Kaydet kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Sil ve güncelle kısmımız var. İsterseniz onları da hızlıca aktaralım. Zaten aynı mantık. Şimdi sil butonuna çift tıklıyorum. Buraya geldik.
Aslında silme işlemimiz ne? Arka tarafta bu kişiyi true olan durumunu false yapıyoruz. Yani müşteriler tablosunu açalım arkadaşlar. Ee, ürün iki yapıyorduk. Tablomuzdan müşteriler. Tamam. Şimdi burada kayıtlı olan müşterilerimiz hepsi true değil mi? Aslında silme durumunda biz bunu false yapıyoruz. Durumunu pasifleştiriyoruz. Şimdi bu işlemi yapalım. Şimdi burada ürünler kısmında arkadaşlar sil butonuna bir tıklayalım. Buradaki kodları alalım. Yani bu şekilde yaparız ama sileriz ama ilişkili tablolarda hata alırız. O yüzden bu şekilde silmeyerek veri tabanında tutarak e, durumunu pasifleştiriyoruz. Şimdi silmek istediğiniz kaydı seçiniz. Burada tabii I D'nin girilmiş olması, daha doğrusu seçilmiş olması gerekiyor. I D'yi aldık. E, ürünler değil. Neydi? T B L müşteriler. Bu müşteriyi bul dedik ve durumunu sadece durumunu false yap. Daha sonra bu müşterinin durumunu false olarak kayıt yap diyoruz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hemen şimdi bir daha bakalım. Silme kısmını görelim. Admin bir iki üç giriş. Müşterileri getir. Şimdi burada kayıtlı müşterimiz Mustafa Yılmaz. Mustafa'yı silelim isterseniz. Tabii seçili değilken önce bir silmeye çalışalım. Sil dedim. Yani burada kayıt yok. I D burada önemli olan burada I D'nin yazılı olması. Silmek istediğiniz kaydı seçiniz dedi. Tamam, seçelim. Mustafa'yı silelim. Mustafa biraz dinlensin. Sil diyorum. Kayıt silindi. Gördüğünüz gibi Mustafa yok burada. Yani artık Mustafa e, silinmiş bir kayıt. Hemen arka planda veri tabanımıza bakalım arkadaşlar. Şu an true yenileyelim sayfayı. Mustafa'nın durumu burada gördüğünüz gibi false. Silme işlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi neyimiz kaldı? Güncelleme. Hemen gelelim. Güncelle butonuna çift tıklıyorum. Burada hemen ürünler, ürün işlemlerindeki güncelle butonuna çift tıklayarak oradaki kodları alalım arkadaşlar. Copy. Gelelim müşteri işlemlerindeki güncelle butonuna yapıştıralım. Tabii şuradaki if'lerin içerisindeki şartı arkadaşlar ekleme kısmında var diye oradan alabiliriz isterseniz. Ee, <clears throat> şurada tamam, şurayı alacağım. Yani tüm veriler girilmiş olsun diye uyarımız var ya. Copy diyelim. Tamam. Şimdi güncelle kısmının şu if kısmının içerisini yapıştırıyorum. Değiştirdik. Adı, soyadı, adresi ve telefonu girilmiş olsun. Güncellenecek kaydı seçiniz ve tüm alanları giriniz. Tamam. Else. Tüm alanlar girildiyse güncelleme yapacağız. Bir I D değişkenimiz var. Ürünlerin içerisinden ara demeyeceğiz. Müşterilerin içerisinde bu numaralı kişiyi bul. Bulduysa biz ne yapacağız? Değiştireceğiz. Şuradaki kayıtlarda isterseniz şuradaki kayıtlar arkadaşlar ekle kısmında var diye isterseniz oradan alalım. Zaman kazanalım. Ekle butonumuz şurası, kaydet butonu. Şuradaki X ad soyad kısımlarını alalım. Copy. Hatta hepsini de alsak olur.
Save changes'e kadar alalım. Tamam. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. Şuradaki zaten hata veriyor. Yapıştırdım. Save changes iki tane. Bunu silelim. Adı, soyadı, adres, telefon, durumu tamam. Zaten durum e, true ama biz burada güncellemiyor. Gene true olarak kalsın. Değişiklik yok aslında burada. Arka planda olan bir şey. Tamam. Burada e, güncelleme ekleme yok arkadaşlar. Bunu silelim. Acaba üründe de mi ekleme yaptık? Bir bakalım. Burada save change istiyoruz. Ekleme yok. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şu an burası da güncellenmiş oldu. Güncelleme yapıldı dedi. Ve mesajımız listele fonksiyonumuz çağrıldı. Şimdi çalıştıralım. E, müşteri kısmını da bitirdik sayılır arkadaşlar. Admin bir iki üç giriş. Müşteri işlemleri. Şimdi müşterimiz burada Beyza var, Mesut var, Salih var. Beyza'nın bilgilerini güncelleyelim. Önce şurası boşken bir güncelle butonuna tıklıyorum. Bakın. Lütfen güncelleyecek kaydı seçiniz ve tüm alanları eksiksiz giriniz. Beyza'yı güncellemek istiyoruz. Ne yapalım? Büyük harfle e, Beyza yazalım. Soy ismini Şahin yapalım. E, Konya Meram diyelim. E, telefonda üç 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 diyelim. Şimdi güncelle. Güncelleme yapıldı dedi. Bakalım burada Beyza'nın bilgileri güncellendi arkadaşlar. Yani diğerleri de aynı şekilde güncellenecektir. Veri tabanımıza bakalım. Çalıştıralım. Burada Beyza'nın bilgileri güncellenmiş durumda. Tabi burada Mustafa'yı aktifleştirirsek arkadaşlar, true yaparsak artık biz Mustafa'yı burada zaten görebiliriz. İsterseniz müşteri işlemleri derseniz Mustafa buraya gelmiş durumda gördüğünüz gibi. Şimdi silme, kaydetme, listeleme, güncelleme, temel kıraat işlemlerini yaptık. Bir de e, aradığımızı bulma var. Onu da yapalım ve müşteri işlemlerini bitirelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar e, gelelim. Şurada bul ara butonuna çift tıklayalım. Aynı mantıkla ürün işlemlerindeki arama butonuna tıklayarak arka plandaki kodlarını alalım arkadaşlar. Çünkü mantık aynı. Şurada else'yi de alalım. Parantezi. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Yapıştıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada text bul boşsa lütfen aradığınız kelimeyi girin desin. Tamam. Else kısmında ürünler demeyelim. Aslında burası neydi? Yukarıda var ama müşteriler diyelim. T B L ürünler değil. Bunu <clears throat> yukarıdan alsak olur mu diyeceğim ama değiştirelim isterseniz. Ürünler değil, müşteriler. Şartımız durum true olacak. Ürün e, adı değil. Normal. Burada aradığımız kişinin ismi olacak. Ad diyelim. Text'e bul. Tamam. Şimdi burada ürün I D değil, müşteri I D. Ad, sadece ad, soyad. Ee, bize bunları göstersin yani. Adres ve telefon.
Tamam. Burada ürünler değil, müşteri. Müşteriler. Tamam. Ya da aradığımız müşteri. Şurada isterseniz e, tabi aynı isimde olan olursa bunları listeler arkadaşlar. Birden fazla e, aynı isimde varsa bunlar da listeler. O yüzden burayı çoğul olarak da kullanabilirdik. Şimdi görelim arkadaşlar. <clears throat> Admin bir iki üç giriş. Şimdi müşteri işlemleri. Tamam. Şimdi burada Mustafa var, Mesut var. Her isimden birer tane var. Biz önce Mesut'u bir arayalım arkadaşlar. Mesut. Tabi aynı yazmamız lazım birebir. Mesut dedim. Yani küçük harfle yazsam bulur mu? Bir bakalım. Mesut. Buluyor. Yani küçük büyük buluyor. Ona şey yapmıyor. Burada tabii ikinci bir Mustafa ya da Mesut ekleyelim isterseniz. <clears throat> Ya da Saliha ekleyelim. Şimdi listeyi temizledim. Saliha, soy ismi farklı olsun. Ee, Saliha Deniz olsun. Adresi Bursa merkez olsun. Telefonu böyle rastgele isim, rastgele telefon giriyoruz. Kaydet. Tamam. Şimdi burada iki Saliha var. İsimler aynı ancak soy isimler farklı. Şimdi buraya gelelim. Saliha diye biri var mı? Bul dedik. İki tane var dedi ve bize bu bilgileri gösterdi arkadaşlar. Küçük harfle de yazsak buluyor. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Yani burada yapacağımız müşteri işlemlerinde yapacağımız işlemler bunlar. Listele, kaydet, sil, güncelle. Tabii projenin ucu açık arkadaşlar. Geliştirebilirsiniz. Başka özellikleri de ekleyebilirsiniz. Yani ben burada ada göre aradım ama siz bunu e, isme, soy isme, telefona, adrese ya da numaraya göre ara şeklinde değiştirebilirsiniz. Ya da radyo butonları ekleyerek o radyo butonu seçtiğiniz zaman buraya yazdığınız kelime neyse ona göre bir aramada yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Ben temel düzeyde anlatıyorum arkadaşlar. Fazla e, yani en basit şekliyle anlatıyorum. Projenin ucu, mantığı aynı. Aynı mantıkla başka özellikler ekleyebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar neyimiz kaldı? Programı açtığımız zaman bizi karşılayan bir ana ekran var değil mi arkadaşlar? Şimdi burada ürün işlemleri modülünü bitirdik. Müşteri işlemlerini de bitirdik. Yani bir iş yerinin ürünlerini stokladık. Müşteri geldiği zaman satacağız değil mi? İşte satma işlemini bir sonraki video yapacağız. Bir sonraki video buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.